Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bu videoda Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Minecraft'ta hayatta kalma serisine devam ediyoruz. Bu bölümde evin camlarını yapacağız. Evin camlarını yapmak için kömür lazım bize ve kum lazım. Kömürü alacaksın, şeyi koyacaksın, sonra kumu koyacaksın, ısıtacaksın, sonra cam olacak. Burada da bizim yatağımız var. Çalışma masamız da burada. Şöyle bir bakalım ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bunu yapalım. Önceki bölümde IQ'muz yetmedi. Yani düşünemedik onu yapmayı. Ne yapabiliriz? Bunu yapabiliriz ama bir dakika dur. Bunu yapmak için sadece bir tane şey eksik. Bunu yaptım mı bunu da yapabiliriz. Köpek sesi geldi, dur. Bir yerden köpek sesi geldi. Bir yerden köpek sesi geldi. Aha. Köpeği öldürmeyelim. Gel bakayım köpek. Köpeği bir yere saklayacağım onu. Kemik bulunca bunu şey diyeceğim, dur. Buraya saklayacağım. Gir bakalım sen içeri oraya. Sen gir bakayım oraya. Sen burada kal. Sen burada kal. Kesinlikle bir yere gitme. Kesinlikle bir yere gitme sen buradan. Sen burada kal. Biz bir yerden ağaç kesmeye başlayalım. Ağaç değil, pardon, şey. Şimdi kömür arayacağız. Etrafa bakalım. Mağara var mıymış? Mağara var mıymış? Mağara varsa güzel. Etrafa bakalım. Bura ne lan? Aha, mağara bulduk, dur. Dur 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 dur. Kocaman bir mağara bulduk. Aha, kömür de bulduk. Çok güzel. Suyun altında bir şey var mı? Bir şey yok. Oo, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Bir dakika dur, suyun içinden çık. Kömürleri bulduk. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bunu kırmak biraz zor olacak suyun altında olduğu için. Suyun altında biraz zor. Suyun altında biraz zaman alıyor. Artık kırıl artık, öleceğim ben. Neyse. Kömür bulduk. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ama keşke suyun altında olmasaydı. Ya şunu bir yiyebilir miyim? Kömürümüzü bulduk. Çok güzel. Daha iyi bir kazma yapsak iyi olurdu ama işte camımızı yapmamız lazım. Enderman var herhalde bir yerde, ses geldi. Bunu kırdık. Sonra kum toplamamız lazım ki Enderman'in gözüne bakmayayım. Onunla uğraşmak istemiyorum şimdi gözüne bakarak. Lütfen hoplamayalım bir. Şöyle bir dur. Şöyle bir dur, bir düz normalce dur bir. Kömür buraya gel kömür. Buradaki bütün kömürleri topladık herhalde. Sadece burada birkaç tane kalmış. Kaç tane kömürümüz oldu bakalım. 13 tane kömürümüz oldu. Çok güzel. Bunu bir şuraya koyabilir miyim? 13 tane. Ne oldu lan?
Beni bırakır mısın sen? Beni bırakır mısın? Beni bırakır mısın? Öleceğim, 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 öleceğim. Bura nere lan? Nereye geldim ben? La bir yürü git. Arkamdan da geliyor. Öldük, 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 öldük. Kaç, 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 kaç. Öldük, öldük. %100 öldük, %100 öldük. Suya atla. Oha, burada da kömür bulduk. Çok güzel. Lan lütfen bir git ya. O ne lan? Lan sen... Ben o mağaraya gitmiyorum. Ben buradan kazacağım. Bütün eşyalarımızı kaybettik zaten. Lan inşallah kömür çıkar zaten. Bayaktan ne güzel kömür bulucu, hepsini de kaybettik zaten. Artık kömür bulana kadar yani. Kaz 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 anca anca buluruz kömürü. Hadi be, hadi be, lütfen kömür çıksın şurada bir yerde. Ya ne zormuş kömür bulmak. Bir kömür bulmak için bu kadar uğraşıyor ya. Kömür bulmak bu kadar zor olamaz. Yani kömür bulmak bu kadar zor olamaz yani. Bir kömür bulmak bu kadar zor olamaz. Buraya kaz, buraya kaz, buraya kaz. Nerede bu kömür? Veyahut da ne güzel kömür bulduyduk. Şu anda canımız az. Oraya gidemem. Her şeyimizi kaybettik. Zaten kömür arıyor, kömür bulamıyor. Neyse ben kömür bulduktan sonra tabi bulabilirsem devam ederim. Burada kömür bulmamız lazım. Sonra kumu zaten bulduk ama işte bizim kömür bulmamız lazım. Kumu hiçbir şey yaramaz kömür yoksa. İşte o kömür nerede? Bu kömür nerede? Her yere bakıyoruz, kömür yok. Artık bir kömür bulalım yani. Burada nasıl toprak var la daha? Burada kömür var mı? Yoktur herhalde. Bu ne işe yarıyor acaba? Merak ediyorum ama bir şey bulduk. Bu ne lan? Lan bunun yerine kömür çıksaydı ya. Buralarda bir şey olabilir. Buralarda bir şey olabilir. Bak buralarda bir şey olabilir. Gecenin bu vaktinde şeyle uğraşıyoruz. Resmen mağaraları açıyoruz. Yani mağaraları biz açıyoruz yani. Biz kazıyoruz, biz yapıyoruz. La bağırmış da inek bir şey bulak artık, bağır bir şey bulak, karnımızı doyur artık, bağır mağara. Tavuk ver bakayım şu etini. Şu etini yemem lazım senin. Şu etini yemeden yaşayamam ben. Beyaz koyun sülalesinden gelen bir bulduk. Hoş geldin. Öldü bir saniyede zaten. Bu da öldü. Beyaz koyun sülalesinden gelen inek eti, pardon, koyun eti. Beyaz koyun sülalesinden geliyor tabi. Biz beyaz koyun sülalesini severiz.
Yani bu videonun konsepti ölmek mi? Ne? Bu videonun konsepti ne? Bu videonun konseptinde Minecraft'ta en çok ölen kazanır videosu mu bu? Ya, o değil de yani ona benziyor. Kaç kere öldük artık, yeter yani, ölmeyek. Bir kömür bulak, dur burada zombi yok le. İçeri girmeyelim. İçeri girince zombiler baskınına uğruyor yani. Zombiler baskınına uğruyor. İçeri gir, zombiler baskını hazır. Ben direkt şuraya kazsam ya, salak gibi gidiyorum içeri. İçeri gitmiyorum, gitmek istemiyorum da içeri düşüyor yani. Dur. Burayı bir kapatabilir miyim ben? İnşallah hazır gelmişken çok kömür buluruz. Sonunda ya, sonunda güzel şöyle bir kömür bulak ya, sonunda. Sonunda, sonunda. Beklediğimiz bu işte ya. Sonunda bir kömür bulduk. Sonunda be şükür. Canavar gelmiyor öyle. Heh, oh. Gelmesinler de. Aradığımız bu. Aradığımız şey bu, kömür. Kömür. Videonun konsepti kum bulmak, kömür bulmak, cam yapmak. Oh be. Aradığımız bu ya. Aradığımız bu bizim. Bizim aradığımız şey ölmek değil yani. Oh. Aldım kömürümü. Gerizekalı zombiler de yatıyor. Gel patla patla. Patla salak gerizekalı, patlayacak şimdi kesin. Ne, illa yanından patlayacak, illa yanından patlayacak. Öldü zaten salak. Gerizekalı patlamadan öldü zaten. Benim evim nerede? Evim nerede la benim? Kömürümüzü topladık. İnşallah yeterlidir. Kapat şu kapıyı. Hah, oh be. Bu kim lan? Sen kimsin lan? Basına mı giriyorsun lan bana? Hayırdır? Bana tükürecek. Kaç kaç kaç, bana tükürecek şimdi bana. Ya bir çekilin gidin. Ben en iyisi eve gireyim. Şu camlar bir pişsin. Sonra devam ederiz. Evet, camlarımız pişiyor gördüğünüz gibi. Camlar bir pişsin, şuraya camları da yapacağız. Buradaki camları küçülttüm. Camlar yetmez diye küçülttüm yani. Gerek yok. Aha öldü gerizekalı. Aha. Aha yine geldi lan. Yine geldi. Siz kimsiniz? Tabi yürü git şuradan. Cadı mısın nesin artık? Yürü git. Cadı mısın nesin artık? Aha öldük öldük öldük, kesin öldük kesin öldük. Lan senin ağzına. Lan ölme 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 ölme. Lan ye ye hemen ye hemen ye hemen ye hemen ye. Lan ölme sakın ölme sakın ölme. Son anda bak, son anda bir an korktum, bir an ölecek sandım. Öleceğiz sandım. Camlar burada iki tane var. Aslında yeterliymiş. Bu daha büyütebiliriz buradaki camları. Gördüğün nereye gitti öteki?
Evet arkadaşlar, videonun konsepti ölmek konsepti herhalde. İyi ki de evimde öldüm yani. Hemen eşyalarımı buldum. Bu ne lan? Oha, bu kadar. Neyse, toplayalım eşyalarımızı. Eşyalarımızı topladık tekrardan. Neyse biz bir evimize girelim. Sonra devam ederiz. Burayı bir kapat. Dışarıda kaldı da neyse, ondan uğraşmak istemiyorum. Bu ses ne? Bu kim bu? Ha ha diyen. O ha ha diyen kim yani? Nerede bu adam? O ha ha diyen adam nerede? Sen ne bekliyorsun burada? Sen ne bekliyorsun burada? Sen bir yürü git kapının önünden. Ne bekliyorsun burada? Yürü git. Sen de bir yürü git. Dur, ben buraya nasıl çıkacağım? Sonra evimizin önüne tarla yapacağız. Camlarımız hala pişiyor ama gerek yok. Zaten evin üstüne cam mı yapsak? Dur, evin ortası nerede? Burada. Bir dakika, şu kömürler bitmesin. Şu kömürler bitmesin. Zaten gerek yok artık. Bitti yani. Pişen pişti, pişen pişti. Hala pişiyor lan. Kömürü çıkarttım, hala pişiyor. Hala pişiyor. Şans. Ben bir sandık yapabilir miyim içeri? Bir dakika dur, biraz daha büyütebilir miyiz? Ben bu camı biraz daha büyütmek istiyorum. Güneş vursun içeri. Hava sıcak ama güneş vursun yani. Işığımız yok. Dur, biraz abarttı, biraz abarttı, dur. Biraz fazla odun koyduk. Biraz yok, fazla yukarı çıktık. Tamamdır. Bu da durdu zaten. Evet, evimizin camlarını tamamladık. Alkışlıyoruz beyler, alkışlıyoruz. Evimizin camları çok güzel oldu. Efsane. Efsane oldu. Çok güzel oldu evimizin camları. Çok güzel oldu yani. Evimizin camlarını tamamladık. Alkışlıyoruz, alkışlıyoruz, alkışlıyoruz. Evet. Evet, şimdi ışık yapabiliriz bak. Evin önüne ışıklarımızı yerleştiriyoruz. Bu kapının önüne de bir tane ışık yani şöyle koyduk. Buraya yerleştiriyoruz. Neyse, böyle yerleştirelim. Sonra buraya yerleştiriyoruz. Burada cam niye yok? Orada camı eksik yapmışız. Bu camları neyse böyle kal. Bir dakika dur. Şu camları alabilir miyim? Bu ne lan? Bir dakika, bir sandık yapabilir miyiz biz? Biz bir sandık yapabilir miyiz? Sandık yapmak için ne lazım? Bir dakika dur. Sandık nerede? Sandık. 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 Sandık nerede sandık? Ben bunu nereden bulayım? Yani ben bunu nereden bulayım? Bir dakika, bunu nasıl yapıyor? Bir değişik bir şeyi nasıl yapıyor? Bir de biraz değişik bir şey benziyor. O değişik şeyi nasıl yapıyoruz biz? Bakabilir miyiz buradan? Neyse, bulamadım. Yani bulamadım. Herhalde onu gezerek bulacağız. Bu gerizekalı benim evimde ne arıyor? Ne oldu lan? Sen benim evimden bir saniyede öldü adam.
Adam bir saniyede öldü. Bir yerden iskelet sesi geliyor. İskelet. Kemik adam sesi geliyor. Evet, kemik adam yani iskelet. Bir yerden geliyor sesleri. Burada herhalde. Seni yemeyeceğim. Sen haramsın. Aha, tavuk sülalesine hoş geldiniz. Tavuk sülalesine hoş geldiniz. Bizim evimiz burada duruyor. Etrafa bir bakalım. Etrafa bir bakalım. Aha. Aha, bir şey buldum. Dur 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 dur. Bu ne lan? Bu ne lan? Bir dakika dur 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 dur. Bir dakika dur bir dakika beyler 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 bir şey oldu beyler. Aha, sandıkta bulduk. Çok güzel. Sandığımızda bulduk. Çok, çok güzel, efsane. Ben bunu ne öreyim? Bir tane şeyini öreyim ya gerçekten yani. Bir tane bir şey bulduk. Bunu ne örebilirim ki mesela? En yukarıya koydum. Bu ne bu? Çakmak için bir şey herhalde. Dur dur dur. Bu lazım olur. Bu lazım olur. Bunu da şunun yerine kullanırız. Şu sandığı bir alacağım ben. Şu sandığı bir alıyorum. Şansa sandık da lazımdı. Allah alın. Bir dakika, şunu ben bir alabilirim şuradan. Hayır. Neyse, boşa gitti. Allah Allah, su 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 su. Bu videonun konsepti, gerçek konsepti ne acaba? İyi ki lavın üstüne düşmemişsin. Ben niye ölüyorum lan? Ha, şunun üstünden geçtim ya o yüzden. Bir dakika dur. Bu videonun konsepti ne? İyi gece eşyalarım hepsi duruyor. Oh şükür. Bir dakika, şunu bir alabilir miyim şuradan? Şu altını bayaktan alamadık. Boşuna gitti. Boşuna gitti yani, çöp oldu. Şimdi ne yapalım? Şimdi tarla mı yapsak? Hayır hayır hayır. Şimdi bir tarla yapalım biz. Bir tarla yapalım, dur. Benim kılıcım nerede, benim kılıç? Şimdi bir tarla yapalım. Öldü. Sen ne seversin? Sen bunu seviyor musun? Allah belanı versin. Sinirlenme, sakın sinirlenme bak. Ayva yedik. Gerçekten ayva yedik şu an. Hayır hayır hayır, saldırma saldırma, Allah belanı versin. Lan o değilmiş lan, buymuş. Sen gittin ile. O köpekten kurtulduk. Bunu ekebiliriz. Bak durun, bunu alayım. Bak bunu ekebiliriz. Evet, evimize geldik. Dur biraz yemek yiyelim. Dur bir dakika, şunu ısıtıp. Ne oldu la? Ben niye zehirlendim?
Ya şunu bir yiyebilir miyim? Bunu ısıtabilir miyim diyecektim de. Şeyimiz yok, neyse. Evet, şimdi üstümüzdeki topraklar nerede, üstümüzdeki topraklar? Üstümüzdeki toprakları, bir dakika dur bir. Şu üstümüzdeki toprakları denize koyacağım. Bir dakika şöyle yapalım. Bunu bir böyle yapıyoruz. Bunu da böyle üç yapalım, bir şey olmaz. Bakın bunları böyle ekliyoruz. Ben biraz toprak toplayayım da öyle geleyim. Evet, ben biraz toprak topladım ve geldim. Böyle gidiyorsunuz. Böyle her yerden buraya ekliyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz suyun içine. Lan sen bana saldırma bağırma. Sen bana saldırma. Akşam oldu, bir yatalım da öyle devam edelim. Evet, yattık yatağımıza. Sen ne örüyorsun burada? Sen benim şeyimle... Sen buraya nasıl geldin mesela? Hah, öl salak gerizekalı. Ben bunu öldürsem mi bir? Bir dakika dur, şunu öldüreceğim, şunu öldüreceğim. Sen bir ölür müsün? Siz ikiniz bölün, ikiniz bölün. Kemik de çıktı, sağ olun. Kemiğimiz lazım olur, kemiğimiz lazım. Şimdilik burası tarlamız böyle dursun. Tarla tam tarla değil, bir dakika dur. Şimdi buraya şey edelim, bir dakika dur. Şuraya bir şey edelim. Evet, gördüğünüz gibi tarlayı şey ettik. Şimdi bu bulduğum şeyleri ekelim. Bulduğum bu şeyleri ekelim. Ve sonra şu bulduğum şu gereksiz şeyleri ekmek yapmak için kullanırız. Böyle bunlar büyüsün. Birkaç tane daha bulmaya çalışayım. Yavaş yavaş inek sülalesi de gelmeye başlamış yani. İnek sülalesi yavaş yavaş gelecek. Aha, beyaz koyun sülalesi geldi. Beyaz koyun sülalesinden bir tanesi geldi. Şunlardan bir tane yaprak çıkabilir mi? Neyse. Şu bulduğum hemen şunları bir ekeyim hemen. Bulduklarımı. Şunu, ne oluyor lan? Tamamdır. Bunları ettik. Bir dahaki bölümde, bir sonraki bölümde bu tarla yapacağız. Evet, tarla. Bir dahaki bölümde evin tarlasını yapacağız. Gördüğünüz gibi burası bizim evimiz. Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Hayır hayır, bana saldırma, bana saldırma lütfen. Şu inek etlerimizi yiyelim. Kapatalım kapıyı. Evet. Bir dahaki bölümde tarlamızı yapacağız. Neyse, anladınız işte. Hepinize güle güle. Bay bay.